Bu hikayede kalbin sesi var, suskun bakışlar var, yarım kalan sözler var. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın ki sizlerle birlikte yolumuza devam edelim. Eşref rüyada bir an durdu. Gözleri titredi. Korktun mu? Dedi sessizce. Bana bir şey olursa beni affet. Her şey için, her şey adına. Söz veriyorum, her şeyi bırakacağım. Seni alıp uzaklara gideceğim. Kimse bizi bulamasın diye. Hemen gidelim. Selamı var. Eğer onun içinse bir işbirliği başlasın dedi. Yeni babası olmayı kabul eder mi diye sordu. Haddini bil Nisan'ı kaptan. Nisır kadın. Yerini bulduk dedi. Kadını alacağız. Nis. Devamı için videoyu sonuna kadar izleyin, yorumlarda sizce ne olacak yazın, dizi yolculuğunda kalın.